Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir PUBG Mobile videosuyla sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar, 20. sezonda gelecek olan Premium sandık, DP18'de bir Lucky çarkı, şans çarkı ve UMP kutusu gelecek. Ayrıyetten de malzeme sandığı gelecek. Onun sızdırılmış ödülleri mevcut. Haydi gelin bir onlara birlikte göz atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk gelecek olan premium sandığımız bu şekilde animasyonu. Gayet güzel bir animasyon vardı. Efsanevi kıyafetimiz geldi. Şöyle güzel bir animasyonu var. Bu arkadaşlar ilk gelecek olan premium sandığımız 20. sezonda. Bilginiz olsun. Böyle bir efsane olmayan bir kıyafet ama gayet güzel. Çok kötü değil. Bu premium sandığını çok beğendim. Hele şu AKM deseni de inanılmaz güzel. Ki en güzel yanı bunun Lucky olarak çıkabilmesi, 10 tane açtıktan sonra garanti ödül vermesi. Şöyle bir de motor. Güzel, beğendim. Şöyle bir seviye bir çantamız var. 2 bu şekilde. 3 de bu şekilde arkadaşlar. Bu sandığı beğendiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu da oyuna gelecek ikinci premium sandığımız. Şöyle bir güzel kıyafet yine mevcut animasyonuyla birlikte. Diğerine göre bunu daha çok beğenmedim. Diğerini daha çok sevdim. Diğerinde AKM deseni daha güzeldi. Bunun kıyafeti çok güzel. Bu kıyafet de güzel ama standart gözüküyor bu. Hani normal Royal Pass'ta verilen bir kıyafete benziyor. M762 desenini çok beğenmedim ama kötü değil.
SLR'ı kesinlikle çok beğendim. Gayet güzel bir desen. Garanti ödülde çıkmasını isteyeceğim bir ödül. İkinci seviye çantamız bu şekilde. Üçüncü seviyede bu şekilde. Bu da güzel. Beğendiyseniz bunu da yorumda belirtin. Kask var. Bir seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye olmak üzere bu şekilde. Lucky çarkımız var arkadaşlar. Bu çarkta bize DP28 veriyor. Çok güzel bir görünümü var. Kıyafet de güzel. Böyle de bir kıyafet mevcut. Bu çarkı beğendim. DP'nin birinci seviyesi bu şekilde. Böyle efektimiz mevcut. Üçüncü seviyemiz bu şekilde. Ölüm duyurumuz ve de sonuncu seviye. Bunu da çok beğendim. Gayet güzel. DP deseni olmayan ve UC sıkıntısı yaşamayan biriyseniz bu çarkı çevirebilirsiniz. Böyle de bir gelecek sandık var. Normal biliyorsunuz standart sandıklar geliyor. O sandıklarda UMP deseni var. Hem de yükseltilebilir. Şöyle bir çanta, ikinci seviye çanta ve üçüncü seviye çanta. Şöyle UMP'nin birinci seviyesi, ikinci seviyesi ve de üçüncü seviyesi, final seviyesi de bu şekilde. Böyle bir malzeme sandığımız var arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyoruz. Böyle çantamız var. Üçüncü seviye bu şekilde. Kaskımız var. 2 ve 3. Böyle de bir kar 98 ve böyle de bir kılıcımız mevcut. Bomba.
20. sezonda gelecek sandıklar bu şekilde arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ben çok beğendim. UC'm olduğu sürece açmayı deneyeceğim. Size de tavsiyem, UC'niz varsa ilk olan sandığı, premium sandığını, DP gelecek olan Lucky çarkı ve UMP'yi de alabilirsiniz. Gayet güzel sandıklar arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.